Gel kardeşim gel.
Aleykümselam gel. Ülke takımı gol yedi ya.
Sen Fenerli miydin? Ya siktirin git.
Abi beş mi oldu?
Kaçta bırak dedin en son?
üçte. Ya kurmadan buraya geldim de abi kusura bakma. Al abi.
Ama iyi başladılar ha maça.
Ye sen ye. Benim yerime de ye.
Abi abi daha ne yiyeceksin abi?
İşte ben daha ne yiyeceğim, sen ye.
Fıstık ye.
Bir şey abi böyle olmaz, bu kadar böyle değil.
Ben yedim, çok doydum, baksana şiştim.
Bence açmamalısın.
Sessiz alsana onu.
Abi ya da aç şey.
Küfür et kapat.
Ya yok öyle yapma. Güzel içerik çıkar.
Şikri, Vahiy, pezevenkler Arabistan Birliği.
Ha biri daha giriyor.
Şikiri, o da şikiri yapacak bizi.
Değil mi?
Şu senaryoyu da karşılaşmak istemedim.
Hasan piçi mi o?
Evet.
Açma.
Beni ararsa ben açayım abi.
Oğlum bir derdi bir şey mi var acaba? Görüntülü arıyor ama İbne normal arar bir insan.
Ama maç günü bir de.
Biliyor biliyor, bir İbneliğine yapıyor.
Sizin grupta kimler vardı şimdi?
Frankfurt, Liverpool. Kimi ararsan var ya. Kimi ararsan var. Manchester City. Bodo Glimt. Bodo da yener bizi ha. Biz alıştık beşer beşer yemeğe.
Galatasaray'sında
Vallahi alıştık beşer beşer yemeğe.
Ses kısık mı bu arada?
Daha ne açacaksın onu? Daha ne açacaksın?
abi be, abi Beste dinliyoruz ya. Abi bana kızmıyorsun değil mi? Daha bak bizimkiler de başlayacak. Tamam. <laughs> Adam düzünde oturuyor mal yamultur beni yeni.
Hani bazı durumlar olur da dersin ya, yer yarılsa da içine gireyim de siktir olayım, kaybolayım.